<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli Milli Eğitim Müdürümüz, kıymetli Sakarya Müftümüz, Milli Eğitim Müdür Yardımcılarımız, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, çok kıymetli hocalarım, öğretmenlerimiz, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Ramazanınız hayırlı olsun, mübarek olsun. Ee, Cenab-ı Hak bu toplantımızı, bu eğitimimizi hayırlı eylesin, uğurlu eylesin. Doğru dini bilgiyi çocuklarımıza, öğrencilerimize en güzel bir şekilde vermek. Ee, ilim tarihimizde İslam düşüncesi dediğimiz, e, bunun e, bir bilim tasnifi, bilim tarihi e, ni gündeme alırsak, dini ilimler, din dışı ilimler diye bir tasnif yok. Yani ilahiyat ne kadar dini ilimse, <clears throat> tarih de o kadar dini ilimdir bizim için. Matematik de o kadar dini ilimdir. Tıp da o kadar dini ilimdir. Mühendislik alanları da o kadar dini ilimdir. Çünkü bütün ilimlerin yaratıcısı Allah'tır. Allah'ın yaratmadığı bir ilim var mı? Yok. Allah bize akıl yaratmış. O aklımızla ilmi faaliyetleri yapıyoruz. Astronomi alanında çalışan bir e, bir talebe ya da astronomi alanında kitap okuyan, makale okuyan bir araştırmacı <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de gök ayetlerini, ki yüz civarında gök ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. Bu alanda hiç oku, okumayan bir ilahiyatçıya göre daha iyi anlar. Bundan bin yüz sene öncesine gidelim. Zaten yedinci yüzyılla on yedinci on sekizinci yüzyıl arası İslam düşüncesinin ve e, ilmin, irfanın, bilginin, hikmetin bütün dünyaya yön verdiği topraklar Anadolu topraklarıdır. İslam topraklarıdır. İbn Sina'lar, Farabiler, İbn Rüşdler, Biruniler. Yani biz kendimizi o kadar farklı alanlarda doyurmalıyız, yetişmeli, yetiştirmeliyiz ki öğrencimize ders anlatırken öğrencimiz adeta hayran kalmalı. Sadece kendi alanımıza sıkışıp kalmamalıyız. Bizim öğretmenlerimiz, o zamanki öğretmenlerimiz öyleydi. Allah razı olsun. Çok yönlü hocalardı. Okumak. Okumak. Bizim medeniyetimizin ilk emri. İkra bi bismi rabbikellezî halak. Yu'til hikmete men yeşâ. Allah hikmeti dileyene verir. Dileyene yani isteyene verir. Ve men yu'tel hikmete fakat utiye hayran kesira. Kime hikmet verilirse ona büyük bir hayır verilmiştir. Büyük bir hayır. Hikmet nedir? Hikmet işte bizim sahip olup da öğrencimize aktaracağımız, içinde ahlakı taşıyan, adaleti taşıyan, iyilik, iyiliği taşıyan, insanlara e, karşılıksız yardımı taşıyan, bütün güzellikleri içinde taşıyan bilgi demektir hikmet. Salt böyle bunlardan yoksun bilgi için Peygamber Efendimiz Allahümme inni e'udu bike min ilmin la yenfa buyuruyor. Ya Rabbi faydasız bilgiden sana sığınırım diyor. Faydalı bilgi, hikmet, interdisipliner metotla öğrenci yetiştirmemiz lazım. İnterdisipliner metotla öğrenci yetiştirmemiz lazım. Bunu üniversitede de uygulamamız lazım, lisede de uygulamamız lazım, ortaokulda da uygulamamız lazım. Çünkü Peygamberimiz ene bu'istü muallimen buyurdu. Ben öğretmen olarak gönderildim buyurdu Peygamberimiz. Peygamber Efendimiz Mescid-i Nebevi'yi inşa ettirdikten sonra ilk yaptığı iş Mescid-i Nebevi'nin içinde bir okul kurmak. Onun adı da Suffe. O Suffe'de kimler yetişti? Ne alimler yetişti? Orada yetişen alimler, o mektepte yetişen Peygamberimizin öğretmenliğinin rahle-i tedrisinde, o öğretmenin rahle-i tedrisinde yetişen o talebeler Yesrib'i nurlu şehir, aydınlanmış şehir anlamına gelen Medine-i Münevvere yaptılar. Ya benim derdim o çocuklarımıza Mezun olmadan önce bu güzellikleri öğretmek, değerlerimizi öğretmek, evrensel değerlerimizi çocuklarımıza öğretmek. Ahlak mesela, ahlak dersi. Bugün öğretmenler işte şu akademi programında tam bir interdisipliner bir e, proje ile hocalarımız, öğretmenlerimiz kendilerini daha güzel bir şekilde yetiştirebilirler. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Teşekkür ederim.